Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte pasta yapacağız.
Bisküvili pasta.
Kura bisküvili pasta.
Evet, malzemelerimizi sayalım mı?
Sayalım.
Önce petibör bisküvi. Birazcık bunu ıslatmak için sütümüz ve pudingimiz gerekiyor. Biz pudingleri önceden pişirdik Almila'yla. Evet, çok güzel oldu.
Bu arada pasta süslerimiz de var.
Evet, pastamızı süsleyeceğiz. Şimdi bisküvileri önce borcamımıza dizelim. Evet Almila, sen dizmeye başla.
Çok güzel olacak. Bunu evde evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Anne geri kalanları şöyle şöyle yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Çok iyi.
Senin dizdiğin bisküvileri ben ıslatayım o zaman. Hop.
Arkadaşlar bunu tabii ki de evde yapabilirsiniz.
Islatıyoruz.
Normalde bunun içinde çikolata olmayanlarla yapılıyor. Şunların içinde çikolata olmayanlarla yapılıyor.
Ama bizim ama bizim tatlı krizimiz tuttuğu için bol çikolatalı bir pasta yapacağız kendimize. Hmm, mis gibi yiyeceğiz değil mi?
Bence sağlıklı da olacağız.
Çünkü çok süt kullandık.
<laughs> Nişasta yaparken.
Puding yaparken.
Nişasta diyorum, puding yaparken.
<laughs> Evet.
Ya nişastayla çok karıştırıyorum.
Olsun, bir şey olmaz. Şimdi pudingimizi, pişirdiğimiz pudingi üzerlerine dökeceğiz bakalım. Hop, becerdik. Hmm.
Ben de yapacağım.
Tamam, bir tane de sana vereyim o zaman. Hop, hadi dök bakalım.
Oo.
Güzelce yayalım. Oo, bayağı buharlı.
Çünkü daha yeni pişti.
Evet. Pudingi Almila pişirdi. Pişirirken yoruldun mu Almila?
Hayır.
Kolun ağrıyor gibiydi ama sanki.
Yo.
Ağrımadı mı?
Anne fazlalıklarla kullansaydın israf olacak.
Hayır, bol çikolatalı yapacağız.
Of tamam ya.
Evet, sen ikinci katımızı dizmeye başlayabilirsin Almila. Ben pudingi yaydım.
Elin şeyi çek de başlayayım.
<laughs> Hmm.
<laughs> Of. Arkadaşlar en sonunu çok merak ediyorum.
Ben de koyabilir miyim?
Koy. Hani neden izin alıyorsun? Ha, şöyle yan yan koy.
Hepsini sen yap. Bunları bu şekilde koyabiliriz. Bence sığdı. O. İkinci katımızı da diziyoruz.
Ve sırada çikolata dökmek var. Bu sefer ben dökeceğim, sen değil.
Tamam, şuraya da koyalım. Burada birazcık boşluk kaldı. Hı. Evet.
Oo.
O.
<laughs>
<laughs> Aa, ıslatmayı unuttuk. Dur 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 dur.
Aa. <laughs>
Bisküvilerimizi ıslatalım. Tamam. Neyse ki bisküvinin üzerine gelmemişti. Hop, oh, mis gibi.
Bir tane daha. Kaç kat olacak?
Tamam. Bu kat yeterli. İki kat yeterli çünkü borcama sığmaz yoksa taşar. Evet. Hadi bakalım.
Ben yapacağım.
Bu iş sende. Ben de kalan bütün pudingleri alıyorum. Üzerine döküyorum. Sen de yayıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar bizi görebiliyor musunuz?
Tencereden seni göremeyebilirler ama.
<laughs>
Hop. Hadi bakalım. Bol çikolatalı.
Neden bütün tencereyi gördün? Döktün pardon.
Hop.
Oh. <laughs> Kafama dökülseydi ne olurdu?
Hiçbir şey olmazdı, merak etme.
Ya <laughs> yalancı.
<laughs> Tamam, şimdi şuraya ben düzelteyim artık. Üzerine de çok güzel süsleyeceğiz.
Ben bunu koyacağım.
Ve dolaba atacağız. Almila, biliyor musun dolapta kaç saat duracağını?
Yo.
İki saat boyunca dolapta duracak. Biraz sabretmemiz gerekecek.
Ne? Oha.
Donması lazım.
Arkadaşlar son halini size göstereceğiz.
Hmm. <laughs> Oh.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın. Ya anne. <laughs> Yapma şöyle. Aç.
Tamam, açıyorum.
Anne keşke bunu almasaydık. Gözükmeyecek şimdi.
Karıştıracağız, çok güzel olacak.
Karıştıracağımız çorba mı yapıyoruz?
<laughs> Hayır, birlikte karıştıracağız.